Merhabalar, Serdar Kökgöl ben. Bugünkü örneğimizde E12'de yeni gelen NC Setup özelliğinden bahsedeceğim sizlere. Parçamızı NC olarak export ediyoruz ve çalışacağımız merkezi seçiyoruz. Referans olarak seçtikten sonra dikkat ederseniz E12'de yeni gelen NC Setup başlığı altında bazı stok ve targetlar var. Bunlarla ilgili çalışmalardan bahsedeceğim, gelen yeniliklerden bahsedeceğim. Target kısmında biliyorsunuz fikstürlerimizi, aparatlarımızı ve hedef parçamızı, işleyeceğimiz parçayı tanımlayabiliyoruz. Hemen altında stok kısmında ise burada da o tezgahımıza bağlayacağımız kütüğümüzü tanımlayabiliyoruz. Burada NC Setup başlığı altında neler yapabiliyoruz onlardan bahsedeceğim. İlk olarak NC Setup'a isim verebiliyoruz. Oluşturacağımız isim verebiliyoruz. Hemen onun altında kullanacağımız tezgahı, makineyi birebir olarak tanımlayabiliyoruz. Aynı zamanda malzemelerimizi de buradan tanımlayabiliyoruz. Birçok parametreye girebiliyoruz. İlk olarak malzememizi tanımlayacağız. Kullanacağımız, tezgaha bağladığımız ve işleyeceğimiz malzemenin türünü buradan standartlar içerisinden seçebiliyoruz. Ya da kendi malzeme parametrelerimizi girerek kendi malzememizi oluşturabiliyoruz. Hemen onun akabinde tezgahımızı tanımlayabiliyoruz. Burada da tezgahımızın tipini, marka modelini seçiyoruz ve ona göre işlemlerimize devam edeceğiz. Aynı zamanda oluşturacağımız simülasyonun birden fazla çeşitleri ve bağlama şeklimiz, tezgahın tablasıyla parçamız arasındaki mesafeyi tanımlayabiliyoruz. Onun hemen altında dikkat ederseniz makineyi seçtikten sonra post'u otomatik olarak kendisi ilişkili olduğu için algıladı. İsterseniz siz kendi kütüphanenizde bulunan tezgahınıza özel yazılmış olan postlardan ekstradan seçebilirsiniz. Hemen akabinde NC Report dediğimiz kısımdan da seçimi gerçekleştirebiliyoruz. Daha sonra oluşturmuş olduğumuz parametreler doğrultusunda ekranda tezgahımızı bir bir olarak görebiliyoruz. Ve bu sayede yapacağımız işlemlerin daha sağlıklı, simülasyonların çok daha güvenli ve daha sağlıklı olacağını görebileceğiz. Daha sonra burada malzemeye göre, oluşturmuş olduğumuz materyale göre bir takım seçeceğiz. Daha önceden oluşturulmuş olan, kaydedilmiş olan malzemeleri seçiyoruz ve o malzemeler direkt olarak sistemimize geliyor. Burada dikkat ederseniz Machining parametre kısmında yeni bir Materials seçeneğimiz var. Bu Materials kısmından takımlarımızı artık malzemelere göre kaydedip sisteme tanıtabiliyoruz. Takımımızı seçtik. 16'lık bir takımımız var. OK'ledik. Ve daha sonra bir standart olarak toolpath oluşturacağız. Takım yolu oluşturacağız.
Bu prosedürün içerisinde sistemde kayıtlı olan default olarak takımımızı seçeceğiz. Malzemeye göre tanımladığımız takımımızı seçeceğiz. Bu oluşturmuş olduğumuz takım hemen malzememizde kontrol ettikten sonra bu oluşturmuş olduğumuz takımın parametrelerini kontrol edelim hep beraber. Bakıyoruz şu anda default olarak bazı değerler gelmiş ve sistemdeki kayıtlı olan parametreleri sağ tuş Cutter all the parameters dediğimizde bizim tanımladığımız malzemeye göre geldiğini görebiliyoruz.